Bak, maması çok parla, parlandı. Çok para oldu.
Kardeşim yani mama bu kadar çok pahalıysa niye o zaman kedi maması alıyorsun ki yani?
Bak karı, kedi maması değil bak. O bir ayı. I ayı bak kardeşim. Sen, yani abla bak sen anlamıyorsun. I ayı, ayının maması çok pahalı. Yani dünya yetiştirmek zor.
E bu hayvan ama niye isyan edip duruyorsun ki, mecburen alacaksın sen de. Yani sonuçta babaysan baba gibi davranacaksın. Sen buna mecbursun. Bak bir şeyi unutma. Bir hayvana sahiplendiysen o hayvana böyle davranmaman lazım.
Sen anlamıyorsun. Şimdi ı ayıları yırtık. Şimdi onu götürsek ağzımıza sıçarlar. Doktor masrafları da. Abla. Dünyada.
Tamam. Yine kafanın dikine göre oku o zaman. Ne yapayım? Ne diyeyim yani? Ne dersen boş zaten. Ne yapayım? Keşke dünya bu kadar çok pahalı olmasa.
Anne, seninle birlikte doğdum. İnşallah seninle birlikte de ölürüm.
İnşallah annem.
İki gün sonra. Anne, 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 anne.
Ne oldu anne?
Yaram, anne yaram kanıyor, anne, anne, anne.
Ne oldu? Ayıcık. Ayıcık.
Sizi çok seviyorum.
Ayıcık hayır.
Görüşürüz.
Anne.
Dönmemek üzere cennette görüşürüz.
Ayıcık. Ayıcık.
Bugün de iş çok zordu. Ey karım bugün yani abla ne yemek yaptın bugün?
Bugün ne yemek yaptım öyle?
Ne oldu kar? Ne oldu abla? Ne oldu? Olduysa söyle yani. Ne oldu ayıcıya bir şey mi oldu? Ne oldu? Ne? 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 Ne?